Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 4. sınıflar için hazırlanmış yeni yazılı soruları arkadaşlar sizler için çözelim dedik. Ben ve
Ecem, yani ben Ecem Ece'nin dünyasından bugün matematik sınavı çözeceğiz. Uzatmadan başlayalım.
evet Ecem bize yardımcı olacak. Daha doğrusu çözeceğiz beraber. Bakalım Ecem bu yazılı sorularını full yapacak mı? Birinci sorularımız kesirler verilmiş. Bu kesirlerin okunuşlarını istiyor. Arkadaşlar ayrıca videolar kısmına bakın. 4. sınıflara ait bütün derslerin yazılı soru çözümleri var. Oralarda bütün videoları izlediğinizde kesinlikle 100 alacaksınız. Evet Ecem, seni dinliyoruz birincide. Önce şurada kanalımızın adını yazalım. Ecem evet sen konuş.
Ben başlayayım arkadaşlar. Birinci de 3 kesir çizgisi 5 var. Bu ne demek oluyor? 3 bölü 5 veya 5'te 1. Biz 5'te 1 yazalım çünkü daha kısa. Siz 3 bölü 5 veya 5'te 1 yazsanız da fark etmez.
Ne yazacağız buraya?
5'te 1 yazalım.
Okunuşunu 5'te 1.
3 bölü 5'te 5'te 1 de aynı şey. Hocanız hangisini istiyorsa onu yazınız.
5'te 1 ya da 3 bölü 5.
Ya da 3 bölü 5.
3 bölü 5. Evet şunu yapalım 2'yi.
2'de 7 kesir çizgisi 12. Buna demek 7 bölü 12 veya 12'de 7 demek.
7 bölü
12.
12 ya da
12'de 7.
12'de 7. Öğretmen bunları kabul ediyor değil mi? Evet geçelim üçüncüyü söyle bakalım.
Bunun okunuşu tamlı bu. Bileşik ama neyse biz bunu normal yazıyoruz.
Şu bileşik olan
Bileşik olan bu. 13 bölü 8 veya 8'de 13.
13 bölü 8 ya da
8'de 13.
8'de 13. Bu kadar mı yani bu soruların cevabı?
Bu kadar.
Peki şu dördüncü nasıl yapılacak?
Dördüncüde de yanında tam var görüyorsunuz. Önce bunun tamını yazarız. 3 tam.
3 tam
Gerisi de normal 6 kesir çizgisi 9'da 6 bölü 9 veya 9'da 6 demek.
6 bölü 9 ya da
9'da 6.
9'da 6, yani 3 tam 9'da 6 diyoruz değil mi? Ya 3 tam 6 bölü 9 ya da 3 tam 9'da 6. Evet. Geçelim bu birinci sorumuz. Aha da beşinci de varmış. Beşinciyi yapalım bakalım. Evet beşinci yapar mısın?
Burada da diğeriyle aynı mantık, 7 tam var bu sefer yanında.
7 tam. Evet.
Ya 2 bölü 8 ya da 8'de 2.
2 bölü
8.
8 ya da
8'de 2.
7 tam 8'de 2. Yani bu ikisinden birini yazdığı zaman arkadaşlarımız kabul olur değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman bu sorumuz bitti arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar bölünmüş şekil olarak verilmiş kesirler. Bu kesiri kesir olarak yazınız, model olarak verilmiş kesir olarak yazınız diyor.
Model.
Bakalım modelin altına kesirlerini yazınız diyor. Bu bakalım kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada payda kaç Ecem?
8.
Paydamız burada bir kere 8 arkadaşlar. Pay peki kaç tane bakın şey olmuş, boyanmış?
5.
1, 2, 3, 4, 5. Boyanan kadar paydır arkadaşlar. Tamamı ise paydadır.
Babam 5 deyip 6 yazdı.
6 yazdım. Özür dilerim ya. Ben niye 6 yazdım ki?
Bazen böyle yapıyor.
Ben hep yapıyorum bu hatayı. Evet. 5 bölü ne oldu? 8'imizi de güzel yazalım. 5 bölü.
8.
Sanki 8'i şimdi güzel yazdım.
Daha kötü oldu.
Bak ya, beceremedim ben şu 8 yazmayı Ecem ya. Neyse. Evet.
Yine kötü oldu.
Burada kaç tane var sayar mıyız?
Sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Nokta koysak daha iyi olmaz mı? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçaya bölünmüş.
Burada paydamız nedir?
16.
Paydamız 16. Kaç tanesi boyanmış?
Yine 5.
1, 2, 3, 4 tane boyanmış Ecem.
Herhalde yok, 4 mü? 4.
O halde 4 bölü 16. Evet, boyanan arkadaşlar dışarıya çıkarılan her zaman paydır. Tamamı ise paydadır. Sanırım öğrendiniz. Burada kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçamız burada ne olmuş? Boyanmış. O halde pay. Toplamı kaç parça? 9. O halde 8 bölü 9.
Bakalım 9.
Burada kaç parçamız boyanmış arkadaşlar?
1, 2, 3, 4, 4 parça boyanmış ama 5 parça var.
4 parçamız boyanmış ama toplam kaç parça? Boyananlar pay, toplamı 5.
4 bölü 5.
Peki burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4 parça boyanmış.
Kaç parça boyanmış?
4 parça, 8 tane var.
4. Toplam kaç? 8.
4 bölü 8.
Modelden kesiri çevirmeyi tam öğrendiniz değil mi arkadaşlar? Ben tam öğrendim artık. Bakın gördüğünüz gibi rahatlıkla yapıyorum. Ecem de bunları hiç kaçırmıyor. Evet, bu sorumuz da bitti. Geçiyoruz. Burada saatler mi verilmiş?
Evet, saatleri boşluklara yazınız. Ecem burada saat kaç? Öğleden önce saat kaç? Öğleden önce.
Bakalım saat buçuk, 8.30 herhalde değil mi saat?
O halde saat öğleden önce 8:30.
8 buçuk.
Peki öğleden sonra 8 kaçtır?
20, 20.
20:30 değil mi? Öğleden sonra 20:30. Evet.
Burada saat kaç? Tam bir sayı bu değil mi? 11, 11,
Öğleden önce saat 11:00. Öğleden sonra 23:00 arkadaşlar.
23, 0.
Arkadaşlar bakın burada saat 12 oluyor ya, 12'den sonra öğleden sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 bilmeyenler için 8, 20, 9, 21, 10, 22, 11, 23, 12, 0, 0 olur arkadaşlar.
0, 0.
Sakın 24 yapmayın. 12 öğleden sonra 0, 0'dır. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet, geçelim. Bir sonraki sorumuz. Burada kesirler var arkadaşlar. Toplama ve çıkarma işlemleri. Hemen yapalım Ecem. Birincisi ne diyor?
Birincisi 3 bölü 8'e 4 bölü 8'i toplayın diyor. Paydalar zaten aynı olduğu için dokumuz aynı kalıyor.
Eşit olduğu için dokunmuyoruz.
Sadece 3 ile 4'ü toplayıp 7 bölü 8'i buluyoruz.
3 artı 4 bölü 8. O da eşittir 7 bölü 8.
7 bölü 8.
Bu kadar.
Mantık bu. Diğerlerinde öyle yapmamıza gerek yok.
Evet. Diğerleri de aynısı arkadaşlar.
Yine payda. Hepsinde payda aynı herhalde.
6, 5 daha kaç eder?
11 bölü 14.
11 bölü 14.
Bu kadar.
Burada eksi var. Dikkat edin.
Eksi var. Dikkat edin. Yuvarlak için alalım mı?
Şu 9 eksi 2 bölü 16 eşittir 7 bölü 16.
7. 7 bölü 16.
Bu kadar basit.
Burada yine toplamaya dönmüş.
Ama burada tam var.
Tam var.
Ne yapacağız burada?
Tam da normal toplama. 4 ile 3'ü toplayıp 7 tam.
O hal 7 tam
Kesir çizgisine. 13 yine payda aynı.
10 payda değişmez zaten.
8 ile 2'yi toplasak da 10.
8 artı 2 eşittir 7 tam 10 bölü 13 değil mi?
10. Evet.
Doğru yaptık. Evet, burada aynısı arkadaşlar. Burada çıkarma yalnız.
Çıkarma. 9'dan 2'yi çıkarsak 7.
9'dan 2'yi çıkarıyoruz. Burada 9 eksi 2
Karışık oluyor ama öyle.
şöyle yapalım. 9 eksi 2 7 olur. Yukarıda da 9 eksi 4 değil mi?
5.
Paydamız 20. Eşittir ne yaparız? 9'dan 2 çıkarsa 7 tam.
7 tam 5 bölü 20.
Şurada da 9'da 4'ü çıkarsak 5 bölü 20. 7 tam 5 bölü 20 çıktı. Çok basit arkadaşlar. Sadece toplamamı çıkarmamı dikkat edin. Kaçırmayınız. Düşmeyin yani. Bu kadar basit. Geçelim sonraki sorumuz. Grafik sorusu.
Grafik.
Çok güzel bu sorular arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum siz de seviyor musunuz? Çünkü coğrafya, geometri, fizik, kimya hepsinde grafik vardır arkadaşlar. Sosyal bilgiler. Onun için grafikleri okumayı öğrenmemiz lazım. Ne diyor bakalım? Soruları cevaplayın. Hayvanat bahçesinde en çok hangi hayvan vardır?
Bakalım en çok çubuk nerede yükselmiş?
Bakalım. Kuş.
Kuş.
15 tane arkadaşlar.
Ay kuşları çok severim.
15 tane kuş.
Kuş.
En fazla kuş eşittir 15 tane varmış.
Eşittir 15 yazalım.
Ne diyor?
Maymun sayısı kaplan sayısından kaç fazla? Maymun sayısı 12.
Maymun kaplan.
Maymun 12.
Maymun 12. Kaplan nerede?
Kaplan da 4.
Kaplan 4. 12 4.
12 eksi 4 8.
12 eksi 4 eşittir 8 değil mi? Maymun sayısı kaplan sayısından 8 tane fazladır. Bu kadar basit. 3.
Ben okuyayım arkadaşlar bu soruları. Hayvan bahçesinde en az hangi hayvan vardır? Bakalım. Fil varmış. 2 tane fil varmış sadece.
Özür dilerim, yanlış yere yazdım. Fil.
Hayvan bahçesinde toplam kaç hayvan vardır? Bakalım yandaki sayılardan.
Bu hepsini toplamamız lazım burada arkadaşlar.
Ama böyle hepsini direkt toplamayalım. Benim sorularımda öyle mesela. Böyle iki şeyden iki tane veriyor bir tane rakama.
Evet, burada kaç tane var?
Yanıltıyor.
Aslan kaç tane varmış?
Burada teker teker ama.
5 tane varmış.
Hepsini toplayalım o zaman.
Evet.
Burada yanıltmaca yapmamış.
15 artı 12 artı 5 artı 4 yok şöyle yaparım 2 eşittir.
Artı 12. Artı 5. Artı 6 yapalım direkt. 4, 2.
15 12 daha 27, 5 daha 32, 4 daha 2 daha 38 hayvan vardır.
27. 32. 36. 38.
Toplam 38 tane hayvan varmış arkadaşlar. 5 Ecem.
Sayıları birbirine en yakın iki hayvan hangileridir? Bakalım. 15 ile 12 birbirine en yakın değil, yokmuş. 5 ile 4 varmış.
Yani kaplan ile aslan.
O zaman aslanla kaplan. Kaplanla aslan, aslan veya kaplan hangisini yapalım? Kaplanla aslan mı diyorsun?
Kaplan ile aslan.
Ben o zaman aslanla kaplan derdim vallahi.
Neden?
Daha uyumlu geliyor.
En yakın. Fark etmez. İkisi de kedi.
Siz yorumlara yazın hangisi daha uygun.
İkisi de kedigillerden. Kedigillerden.
Bizim mevcut da daha bizim kedigiller.
Yorumlara yazın hangisi daha güzel olur. Mevcut da evet. Evet, A geldik, çok güzel. Geometri soruları bu. Evet. Evet Ecem.
Yukarıdaki kareyle ilgili uzunlukların hangisi diğerlerinden farklıdır? Yani hangisinin uzunluğu farklı diyor.
Kare arkadaşlar, karenin dört kenarı birbirine kesinlikle eşittir. Mesela burası 4 ise bu da 4, bu da 4, bu da 4.
Burada 4, bu da 4, bu da 4.
Bunlar eşit.
Ama aradaki çizgiler eşit değildir. Yani bunların hepsi 4 olduğu için FC çizgisi farklıdır.
FC diğerlerinden farklı olmak zorundadır.
O zaman ne olmuş?
Daha mı uzun olur, daha mı kısa olur?
Daha uzun.
Evet, daha uzun olur. O halde doğru cevap ne olur?
CF vermiş.
C, F diğerlerinden farklıdır arkadaşlar. Karenin diğer dört kenarı kesinlikle birbirine eşit olur. Evet Ecem. 2.
2. Yukarıdaki kesirlerden kaç tanesi basit diyor.
Basit kesir nedir?
Basit kesir olması için paydanın paydan kesinlikle büyük olması gerekiyor. Bir de yanında tam olmaması gerekiyor. Bakalım hangileri öyle. Birincimiz
Basit kesir olması için pay küçük olacak. Yani yukarıdaki sayı Küçük olacak.
pay küçük olacak. Küçük olacak, alttaki büyük olacak, bir de yandan herhangi bir tam olmayacak.
Alttaki büyük olacak. Tam olmayacak. O halde kaç tane? Bir şu.
Bu 7 bölü 5, 5 bölü 7.
5 bölü 7. Bu olmaz.
Bu değil, bu bileşik.
Bu olmaz.
Olmaz.
Bu
Bu evet 2 bölü 6.
2. Bu olmaz.
Bu olmaz. Bu olur. Birim kesir hem de bu 1 bölü 8.
Birim hem de.
Olmaz. Bu olur.
Bu da olur.
8 bölü 9.
Evet. Payı paydasından küçük olan basittir. Kaç tane?
4 tane var.
1, 2, 3, 4 tane. Nerede var arkadaşlar? B seçeneği 4. Birbirine yapışmış ama B seçeneği 4. Evet. Üçüncü soru.
Bir bakkal elindeki 280 paket çikolatanın 3 bölü 7'sini sattı. Geriye kaç paket çikolata kaldı? Burada ne yapacağız arkadaşlar? Önce 280'i 7'ye böleceğiz. Kaç? 4, 28, 7 de 4'ün yanına bir de 0 ettik. 40.
Evet. 40 tane geriye kaç paket çikolatası kaldı?
Bir de bunu 3 ile çarpıyoruz. Çünkü bu 7'de 1'i.
Evet. Bu 7'den biri. Bu 7'den biri.
7'de 3'ünü bulmak için de bunu 3 ile çarpıyoruz.
Evet. 280'in 7'de birini bulmak için 280'i 7'ye böldük arkadaşlar. Çünkü şuna bölmemiz gerekiyor. Şimdi de 7'den 3'ünü satmış. 7'de 3'ünü bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ecem, ne yapmamız gerekiyor?
Payla çarpmamız gerekiyor.
Yani 40 çarpı,
Yani 3 ile çarpıp 120'yi bulacağız. 3,
özür diliyorum, 40 çarpı 3 eşittir. 3 kere 4'ün 12, 120.
bir de yana 0, 120.
120'yi satmış. Geriye kaç kalmış? Bak bu satılan.
Geriye kaç? 120'den de kaç tane?
Satılan.
280 tane vardı.
Evet, 280'den de o halde
Çıkardık. 160 mı oldu? Evet, 160 oldu.
280 eksi 120 eşittir 160 kalır arkadaşlar.
160.
Rengimizi değiştirelim. Sığdıramadık oraya. Evet, 160 tane var mı? Evet, varmış.
Tamam, şimdi geçelim 4'e.
280 eksi 120 eşittir 160. Evet, sonucu şuraya güzel yazalım Ece. Karışmasın. Evet. Geçelim bir sonraki sorumuza.
3 saat artı 2 çeyrek saat kaç dakikadır demiş.
Bir saat kaç dakika?
60. Direkt açtım, 60 ile 3'ü çarpıyoruz önce.
60 çarpı 3 eşittir 180.
180.
Peki 2 çeyrek diyor. Bir çeyrek kaç dakika?
25 dakika. Kaç dakikaydı?
Bir çeyrek. 15 dakika Ecem.
Ha o.
Ya şaşırdın herhalde.
Ha şey 100 sandım birdenbire.
100 değil 60.
Kafam öyle gitti.
Bir çeyrek 15 ise o zaman 2 çarpı 15 eşittir 30.
30. Yani yarım saat.
30 dakika topluyoruz.
Top 0, 1, 210.
0, 8, 3 daha 11.
Evet, 210.
210 eder değil mi? 210 etti.
D şıkkı
Evet. 210 etti arkadaşlar, eşittir 210 var mı?
var.
Varmış. Evet, 3 saati ve 2 çeyrek. Her çeyrekte 15 dakika olduğuna göre toplam 30. 180 artı 30 eşittir 210 ve bunu da bulduk. Geçelim 5. sorumuza bakalım.
Yine bir üçgen sorusu.
Yandaki üçgenin bütün kenar uzunlukları eşitmiş. Hepsi eşit o zaman. Üçgen hangisidir?
Yani burası 2, burası 2, burası da 2. Üçü birbirine eşit.
O zaman bunu bilmiyorsanız yapar bile yapar.
O halde burası 60 derece.
Çünkü bir üçgenin kenarları toplamı 180 derecedir.
60, 60.
60 60 60. Bu da eşkenar üçgen oldu.
Eşkenar üçgen olur. Bak her şeyi eşit çıktı bunun. Eşkenar yapılır.
Yaparsınız bunu ya.
Evet. Her şeyi eşit ise biz buna eşkenar üçgen diyoruz arkadaşlar. 6.
Saat 25'te 5 geçede ödevini yapmaya başlayan Murat 1 saat 50 dakikada ödevlerini bitirmiştir. Buna göre Murat ödevlerini bitirdiğinde saat kaçı gösteriyordu? 20 ile 25 ile
1 saat 50 dakika. 1 saat eklersek buraya. 50 dakikayı da buraya eklersek ne olur arkadaşlar?
50 dakikada 55 dakika var bir kere. 21 21 55.
Burası 55 olur. Burası 21. Yani 21, 55.
A şıkkı.
Ne ödevlerini bitirin. Ödev bitmiş. 21, 55 var mıydı?
A A.
Hani nerede? Ha evet şurada. 21, 55.
Hangisi birim kesirdir diyor aşağıdakilerden.
Birim kesir neydi? Onu önce açıklar mısın?
Birim kesir payı 1 olan demektir arkadaşlar. Hiçbir işlem gerektirmiyor arkadaşlar.
Payı 1 olan kesirler birim kesirdir.
Olan. Birimdir yazalım.
Birim kesirdir. Yani bir örnek verelim mi? Mesela 1 bölü 100. Bu bir birim kesir midir?
Evet.
Veya 1 bölü 37. Bu da mı bir birim kesir?
Evet, 1 olan yukarıda hepsi. O zaman C 1 bölü 7.
O halde C seçeneği. O zaman hiç tartışmaya gerek yok. C o zaman birim kesirdir.
Yok.
Evet, örneklerini de verdik. Geçelim. Yine bir saat var. Bir saatin 12'de 5'i kaç dakikadır?
5 bölü 12.
Yani ne diyor? Bir saat kaç dakika arkadaşlar?
60.
60.
60'ı 12'ye bölüyoruz o zaman.
Bakalım 60'ı 12'ye bölebilecek miyiz? Bakalım. 60'tan 12 kaç defa Ecem?
5 defa var.
5 kere 0'ın 0. 5 kere 1'in 5 bir de elde 6, 0, 0, 5.
Full.
O halde
5 ile 5'i çarpıyoruz çünkü pay 5.
12'de
1'i 5.
12'de 1'i 5 etti.
12'de 5'i için 5 ile 5'i çarpıp 25 buluyoruz.
O halde 5 çarpı 5 eşittir 25. Değil mi?
Hı.
12'de 5'i 25 dakikadır. Var mı 25?
Var var.
D seçeneği varmış arkadaşlar. Geçelim. Aa, sorular mı bitti?
Bitmiş.
Bakalım. Bu kadar çabuk mu bitti?
Çok valla çabuk mabuk bitmedi bence.
Bakalım. Aa, gerçekten bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınavımız burada bitmiş. Bize abone olun lütfen. Bakın çok güzel soru çözüyoruz. Eğlenceli oluyor. Hem de anlatıyoruz.
Aynen, çok çok güzel çözüyoruz yani.
Evet gerçekten hem de anlatıyoruz. Hem de konu anlatmış oluyoruz. Gerçekten bayağı soru varmış. Bitirmişiz biz. Evet, şurada 100 olmasını istiyorsanız yazılı kağıdınızda arkadaşlar lütfen bize abone olun. Videomuzu beğenin ve yorumlarınızı esirgemeyin. Ayrıca
Ecem ve Ceren'in dünyasına da abone olmayı unutmayın.
evet şuraya yazalım.
Sizleri seviyoruz.
Ecem ve
Ceren'in dünyası.
Ceren'in Dünyası da kanalımız arkadaşlar. Orada da çok güzel yazılılar var ve güzel macera videoları var. Lütfen orayı da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz.